The bell's been rung. Out in the dark, among the stars, the god is dead.
I had a dream. Almost like a premonition. I think there's an attack coming.
My lord, this world will fall.
I need warriors. I'm building an alliance to defend ourselves.
How do you know your team's strong enough? If you can't bring down the charging bull, then don't wave the red cape at it.
Baba ne oluyor ya?
You were sent here for a reason.
Oy.
And even if it takes you the rest of your life, find out what that reason is.
Eski mi bu? Nasıl eski oğlum? 14 Şubat diyor. Manyak mısınız oğlum? Ne oluyor ya?
They said the age of heroes would never come again.
It will. It has to.
Arkadaşlar ben kendi görüşümü söyleyebilir miyim? Linç demeyecekseniz bak. Kendi görüşümü söyleyeyim mi ben? Ben söyleyeyim mi kendi görüşümü? Baba. Vallahi ben yani o güzel yapıyor, bu güzel yapıyor ya da ben buncuyum aga, ben şuncuyum aga değilim. Ben hangi film güzelse yani güzel derim yani. Aa, DC kötü, Marvel kötü demem ama DC bence Marvel ayarında yani birkaç film haricinde yani yetişemiyor. Bu benim görüşüm. Bu benim görüşüm. DC'nin bazı filmleri gerçekten iyi. Güzel. Ya birkaç filmi gerçekten çok güzel böyle. Ama yani bazı filmleri yetişemiyor yani bence. Mesela Justice League'i neyle eşitleyeceksin?
Yani Avengers'la şey yapabilir misiniz chat? Değil mi? Öyledir yani. Justice League Avengers gibi olur. Hani Avengers'ın yanında bence bir tık daha şey kalıyor ya. Nasıl derler böyle? Hani kötü değil ama Avengers'ın yanında da hani bir kıyaslama yapılırsa şey oluyor yani, anladınız mı? Weak mi deniliyor? He, siz de öğrendiniz onu. Weak kalıyor bence. Nedeni yani kelimenin şeyini bilmiyorum tabii. Türkçesini bilmiyorum ama weak kalıyormuş. Öyle dedi chat. Bu benim görüşüm. Ama ne bir Marvel'cıyım ya bir DC'ciyim. Güzel filmi güzel derim baba. Zayıf. Zayıf kalıyormuş. Evet.